Evet sevgili dostlar, videolarımızı seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olun, zilleri açın, takipte kalın. Her gün e, saat sekizde dokuzda iki tane video atıyorum. Kulübümüz var. Kulübümüze katılmayı unutmayın. İçeride arkadaşlarımız var. on on beş tane Türk olduk. Hani ben oyuna giriyorum, Türk gelmiyor, işte diğer adamlarla oynayamıyorum derseniz oyun içinden kendi aranızda konuşabilirsiniz. Uzaklarda aramayın. Biz buradayız. Yorumlarda bulunun bol bol. İşte şu karakter oyna, şu silah çek diye. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi, hadi go'layalım.
Ya benim sevmediğim bölüm geldi yine ya.
Bu bölümü ben seviyorum ya.
Ben sevmiyorum abi. Benim elim burada tutmuyor.
Normalde tutuyor muydu?
<laughs>
<laughs> Sen benim videolarımı hala izlemedin değil mi? Önüme, önüme kill düştü. Oğlum bir, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir saniye ya.
Ki ben şey yapmak istemedim. Bir dakika abi, bizi böyle bu şekle niye sokuyorsun ya? Bir dakika ya! Bizi bu şekle niye sokuyorsunuz lan?
Ben sadece selam vermeye geldim. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Osman yine almış J Bruce'unu.
Ne o?
Elindeki üçlü atan fişekli silah işte. Uzaktan vurunca yakıyor. Baksana nasıl oynuyor ya. Osman muhteşemsin Osman. Arkanda. Bak yanıyor şu an. Öldü.
Her attığında yakmıyor herhalde o silah.
Biraz uzaktan vurunca yakıyor ama yakından vurursan da tek atıyor. Bir mesafesi var. Yani beş. Aha, kasayı aldım ben, kasayı aldım ben. Aldım aldım aldım. Kim attıysa Allah razı olsun. Soktum kasayı, gelin. <laughs> Ne oldu lan öyle? Öpüştük adamla. Hadi be. Osman görmüş, bak nasıl gülüyor. <laughs>
Ulan yirmi gidiyorum. La yirmi gidiyorum. Ay bok yemişsin. Ula ula ula. Ali abi. Ay bok yiyen ananı avradını.
Ulan gerçek hayatta öyle kaysaydım o kadar eğlenmezdim. Bravo Osman. Ne haber?
Oğlum gözükmediğini falan sanıyorsan yanılıyorsun, ben sana söyleyeyim. Ya da benden kaçacağını falan mı düşünüyorsun? Öyle bir şey yok arkadaşlar, hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Kaçamazlar. Geldim, geldim, geldim. Nerede? Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Hadi be, hadi be. Şu kurma kolunu bir çekebilsem. Bu.
Ya ananı s-
Hadi Şafak.
Çok saçma. Çok saçma. Ulan buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum. Çok saçma.
Dokunamıyorum, çok saçma. Burada sıra dokunamıyorum. Çek onu, çek. Çek vinçle, çek onu vinçle. <laughs>
Yoktu yoktu.
Bak buraya o sahneye koyacağım. Dokunamıyorum, çok saçma.
Gel.
Öldürdüm, öldürdüm, çalamadı. Oy. Arkanda biri var Şafak. Tamam biz aldık, kasayı aldık. Ben paraya bakarım abi. Şafak oyun oynarken kilitleniyorsun ya aga.
Alo. Ses ses ses.
Heh, geliyor geliyor geliyor. Heh, geldi.
Ama odaklanamadım.
Osman, sana yaptığım editleri beğeniyor musun Osman?
Telefonla konuşuyordum ya. Bayılıyorum. Nedense hepsi bana denk geliyor.
<laughs>
Burada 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 üstte. Üstte. Aa! Yardım et Şafak. Şafak attı gitti beni ya.
Nerede lan bu?
Of.
Bir asist aldım birinden. Ben kasayı aldım gidiyorum agalar.
E arkanda arkanda arkanda.
Aldım kasayı gidiyorum ben.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Eyvallah. Ama koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Şafak sana geleceğim de canım az biraz beklemem lazım.
Oğlum canım çok az benim de. Kaçmaya çalışıyorum.
O, o ne lan, çaydanlık mı o?
Peşimde peşimde peşimde. Yapma ya.
Birisi mayına bastı.
Osman, seninle oynarken sen bir ara öksürmüşsün.
Efendim.
Transformers'ın sesine benzettim onu.
<laughs>
Onu paylaştım mı bilmiyorum ama eyvah.
Şafak hepsi orada, gitme.
Eyvah. Onu paylaştım mı bilmiyorum ama paylaşacağım yakında.
Biri gitti arkadan. Sana sıkanı.
Bravo Şafak.
O da gitti.
Ben almadım.
Bir tanesi daha var bunların burada ya.
Koşun koşun koşun. Osman aldı ikisini. Aga, turuncuların hepsi kasada bu arada.
Burada bir tane daha var.
Aa, aşağıda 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 aşağıda.
İçeride.
Küt. Hadi.
Oğlum niye vuramadım ya?
Tokat at tokat at tokat at. Bitti, canı bitti.
Dur. Dur.
İçinde bekliyor, içinde bekliyor.
<laughs> Görmedi sandım.
Yüzü, yüzüne patladı.
Ona yapabil yani içinde olduğunu biliyordum da vursam da bir şey değişmeyecekti.
Valla o silahı ben de oynadım Osman. Benim oynadığım o kadar iyi vurmuyor.
Ben özel yaptırdım. Arkanda.
Değil mi? Kör vurdum lavuğu.
Güzel ama seviyorum bunu ya.
Hepsi öldü. Biri çalsın kasayı, canım az benim.
Çalıyorum. Tamam devam et devam et, çal çal çal.
Yörünge lazeri var. Bırakma bırakma, çal.
Çalsana Şafak. Şafak çalmıyor. Keskin nişancı var sanki.
Evet.
Kendimi feda ettim bak.
Aa yanımızdaymış.
Biri öldü. Canım az.
Arkanda arkanda arkanda.
Canım az, canım az.
Arkanda. Ne oldu?
Kör oldum.
Ya kim attı onu?
Ben atmadım. Bunu ben attım ama.
Adam ne adam, adam nasıl kör olmadı peki? Çalıyor. Ah be.
Hadi be. Son dakika verdik mi gerçekten?
Bırak, bıraksaydı orada alırdık ya.
Daha iyi maç uzasın.
Yani sıktığında bıraksaydı. Abi adam önümüze düştü. İkimiz karşılıklı birbirimize bakıyoruz. Ben kör oldum, adam hala bana saydırıyordu.
Siyah değil mi senin ekranın kör olunca?
Aynen siyah. Çok siyah ama sanki olabilir.
Belki flash onun arkasında patlamıştır.
Doğru. Mavi. Mantıklı.
Arkasında patlayınca şey oluyor. Tam siyah olmuyor.
Bakalım. Of.
<laughs> Gördün mü Osman?
Yok oraya gelemedim ya. İyi Şafak'ı izliyordum.
Geç, geçmiş olsun, artık kayıtta göreceksin.
<laughs> Ne yapıyordu diye.
Hadi gidelim. Oğlum pembeler geliyor buradan.
Arkanda arkanda arkanda. Ne olur çık şuraya.
Oğlum canım götümde ya.
Ne oldu? Vaz mı geçti onlar?
Burada arkadalar.
Of of of, çok iyi vuruyor, çok iyi vuruyor.
Yok.
Kasaya kasaya ya, pembelerle savaşmayın, kasaya.
Tamam geliyorum. Abi adamlar yarım yapmış zaten kasayı.
Pembe bir yedim ben.
Yapma ya. Arkadaş yine arkamdan geldi ya.
Bravo. Turuncular nerede? Pembelerin hepsi öldü.
Deniyorum deniyorum. Geldi be. Son anda gördüm.
Turuncu bir gitti.
Biri daha aynı yerden geliyor. Aynı yerden geliyor. Kaldırıyor adamı kaldırıyor.
Kör.
Adamını kaldırıyor. Bir tane daha var ondan. Hadi hadi Şafak. Tamam. Benim makine vuruyor ona, vur Şafak. Orada aynen oradaydı. Tam önünde. Aynen. Çok iyi.
Öldü. Hepsi öldü.
Bitti galiba ya.
Lan niye kalktın?
Buradan dön.
Dönmez dönmez buradan, dönmez artık.
Ben yine yine de koruyalım da biz.
Kolaydı.
Çat.
Bravo. Pembeler çıkmış bile zaten.
Benim neden dokuz asistim var?
Adamları iki de bende var.
Ne o?
Asist. Biz dızmışız hep Osman'ın killerini.